Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ma şânekum tuşirûne bi eydikum keenneha eznâbu haylin şumisin. İzâ selleme ahadukum felyeltefit ila ashabihi ve la yu'mi biyedih. Sadaka Resulullah. Fîmâ kal ev kemâ kal. Bu hadis-i şerifinde de Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Ne diye ellerinizle işaret ediyorsunuz? Biriniz selam verdiği zaman arkadaşlarına dönsün, eli ile işaret etmesin diyor. Evet. Selam vermenin bir adabı var. Onu söylüyor Efendimiz. Selam vermek İslam'ın şiarından çok önemli bir hususiyetimiz. Yani Müslümanlar olarak bizlerin. Selam Allah'ın isimlerinden bir isim. Esselam. Evet. Bir defa o yönüyle çok kutsal bir görev selam vermek. Çünkü orada Cenab-ı Hakk'ın bu güzel ismini anıyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyoruz. En kısası Esselamu aleyküm. Yani ne demek? Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun diye çok güzel bir duada bulunuyoruz. Allah'ın selamı, selameti, koruması, bereketi, yani çok geniş manası var bunun. Bu şekilde bir karşı tarafa dua etmiş oluyoruz selam vermek suretiyle. Bu sünnet. Ama Allah'ın bu selamını, ki selam Allah'a ait, Allah'ın güzel isimlerinden birisi dedik, Esma-ül Hüsna'dan, bu selamı, bu duayı almak, bu duaya cevap vermek farzdır. İlla bir kişi alacak. Eğer bir gruba selam verilmişse onlardan birisi alırsa farz yerine gelir. Hiçbirisi almasa günahkar olur hepsi de. Allah'ın selamını, bu büyük efendim hediyesini diyelim, kabul etmemiş olur. Çok büyük bir nankörlük bu. Onun için farzdır selam almak ama farz-ı kifayedir. Gruptan bir kişi alırsa farz yerine gelmiş olur.
Ama hepsi de ve aleykümselam derse hepsi de sevap kazanmış olur. Ama hiçbirisi almasa hepsi de günahkar olur. Böyle bir özelliği var selam. Selam bize ait bir şey. Evet, onun için bunun yerine getirilirken de bir adabı var. Yani geriden el işaretiyle selam veriyormuş bak o zaman da sahabe-i kiram böyle yapmayın diyor Efendimiz. Ya birinin selam verdiği zaman arkadaşlarına dönsün, eliyle işaret etmesin. Yani el ile işaret o çok basit bir şey. Arkadaşlarına dönsün, dönerek selam versin. Burada da bir kişiyi bir gruba selam verirken öyle anlaşılıyor. Veya iki kişi birbirine selam verirken ona doğru dönsün, yüzünü dönsün. Bir de sesli versin, karşı taraf o sesi duysun ki selamı alsın. Bazısı da selam veriyor yani kendisi bile duymuyor. E karşı tarafın duyması lazım. Biraz sesli olacak. Evet. Yani dönerek selam verecek. Yanıyla selam veriyor. Selamun aleyküm diyor, geçiyor. Yani bir ona karşı bir ne suratını dönüyor ne yönünü dönüyor. Ya sen selam mı veriyorsun, adamı küçümsüyor musun? Yani bu, bu çok abes bir şey. Böyle yapmayın diyor Efendimiz. Selam verdiğiniz gruba, selam verdiğiniz kişiye yönünüzü dönün. Güzelce bir selam verin. O da o selamı alsın. Duysun ve alsın. Duyacak şekilde verin. O da alsın. Nasıl alacak? Başına bir ve ilave edecek. Ve aleykümselam diyeceğiz. Aleykümselam o yetmiyor. Ve aleykümselam. Orada bir ve demek var ya, çok anlamlı. Ne demiş oluyoruz? Senin verdiğin selamı aldım, kabul ettim. Aynısı senin üzerine de olsun demiş oluyoruz. Ama ve demesek, yani aleykümselam dedik. E ciddi olacağız bir defa. O zaman ne o? Mana şu oluyor Arap, Arapçada. Yani ben kabul etmiyorum bu selamı, sen, senin olsun demiş oluyoruz. Bir de böyle bir incelik var. E, onun için ve aleykümselam diyeceğiz selam alırken. Bir de Efendimizin başka hadis-i şeriflerinden biliyoruz. Selam alan bir kelime ilave edecek. Bir fazlasıyla alacak. Yani nasıl? Esselamu aleyküm dedim ben size. Siz, sizden biriniz veya hepiniz. Ve aleykümselam ve rahmetullah diye denilecek. Bir ve rahmetullah eklenecek. Selam veren şöyle selam. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Bir kelime daha ekleyeceğiz. Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuh diyeceğiz. Bu da bir usulden. Bir fazlasıyla alacağız yani. O bize bir dua ediyor ya. Aynısını iade edeceğiz. Bir fazlasını da söyleyeceğiz. Anlatabildim mi İsa? Peki. Tasdik et de ben de mutmain olayım.
İşte selam böyle çok önemli. Hatırıma gelen şeyleri bu arada söylemiş oldum selamla ilgili. Evet. Cenab-ı Hak bizi selamsız bırakmasın. Evet. Ezansız bırakmasın. Bunlar bizim kutsalımız yani. Bunlarsız biz yaşayamayız. Birisi bize selam vermedi mi çok zorumuza gidiyor değil mi? Zora gidecek bir şey. Veya birisi birine kızdı mı selamı bile kesiyor. En büyük hakaret oluyor ona. Selamı bile kesmek değil mi? Yani selam bizim için böyle bir kutsi yönü var. Evet, onun için Rabbim bizi selamsız bırakmasın diyorum tekrar. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.